Son zamanlarda burada yaşadığım birçok konu, başıma gelen birçok şey bana işimi hatırlatmaya başladı. Biliyor musunuz, dün kilerde kilitli kaldım. Şimdi diyeceksiniz ki bunu bize niye anlatıyorsun ya da işle ne alakası var? Bekleyin, şöyle bir alakası var. Dün evde tek başımaydım. Kilerden bir şeyler almak için gitmiştim. Bir şeyler aldım. Tam çıkacağım, çat diye kapı kapandı arkamdan. Evde de kimse yok, sesimi duyurabileceğim. Baktım kapıya uzandım. Arkadan şeyi var, kolu var. Ama böyle takılmış. Dedim açarım canım, kilitli kalacak da değilim ya dedim. Ama baktım bir süre zorladım, açılmıyor. Hadi canım dedim, nasıl olur burada, nasıl kilitli kalırım ben dedim. Böyle öfkelenmeye başladım. İşte aklımdan şeyler, düşünceler geçmeye başladı. Ya işte bu niye böyle oldu? Kim bu kapının işte kilidini bozdu? Ben niye işte arkasına bir şey koymayı idrak edemedim gibi böyle öfkeli düşünceler zihnimde geçmeye başladı. Sonra dedim ki bir dakika ya, bu öfkeye kapılma, bir dur. Ve plan yapmaya başladım. Dedim ki ya bir dakika, eninde sonunda hani sesini duyuracaksın, biri gelecek seni buradan kurtaracak. En azından ne zamandır düşünüyordun şu rafları düzenlemeyi, onları düzenle dedim. Bir yandan sesleniyorum, sesimi duyurmaya çalışıyorum. Bir yandan da rafları düzenlemeye çalışıyorum. Sonra bu bana hiç iyi gelmedi. Bir dakika dedim ya, yani kendi kendime burada çözüm buldum ama dedim bu hoşuma gitmedi dedim. Sesim de duyulmadıkça umutsuzluğa kapılmaya başladım. Böyle hafif böyle anksiyetik bir durum olmaya başladı. Ve sonra dedim ki bir dakika dur. Yani hemen bu negatif duygularla çözüm yaratmaya çalıştın ama şu an yapman gereken şey bu değil. Şu an buradasın, kitlesin, bunun burada olduğunu kabul et. Kimsenin bir hatası değil ve bir şekilde buradan çıkacaksın dedim ve kabullenmeye geçtim. Şimdi bunu size neden anlatıyorum? Aslında yıllar öncesinde Kübler-Ross bunu yasın 5 evresi şeklinde açıkladığı ve sonra iş dünyasında zor zamanları yönetme stratejileri olarak anlatılan 5 tane evre var. Aslında bu minicik olay benim kilerde kilitli kalmam ve buradan çıkma sürecim sonradan gelip sonradan ne oldu biliyor musunuz? Bir daha denedim ve bir şekilde açıldı kapı, Allah'ın hikmeti. İşte bu süreç aslında şöyle bir noktaya getirdi beni, bunu düşündürdü. 5 tane süreçten bahsedilir. Zor bir durumda olduğunda bizim bu süreci nasıl yüklendiğimize dair. Bir tanesi önce inkar ediyoruz. Hadi canım ya, böyle bir şey bizim başımıza gelmez diyoruz. İkincisi öfkelenmeye başlıyoruz. Bir dakika ya, niye bu benim başıma geldi diyoruz. Sonra burada bir aslında anlaşmaya gitmeye çalışıyoruz kendimizle. Zihnimiz kısacık çözümler bulmaya çalışıyor. Tamam diyor, bir şekilde ben buradan çıkarım diyor aslında. Yöntemler bulmaya çalışıyor ama hala o içinde negatif duygu var. Sonra bakıyor zihin, diyor ki bir dakika ya, benim yapmak istediğim şey bu değildi diyor ve o durumun içinde kaldıkça ve o durumun içinden çıkamayacak hale geldikçe daha da depresif aslında duruma geçiyor ve en nihayetinde bu durumun sonunda da kabullenmeye geçiyor. Diyor ki evet ben buradayım ve şu anda burada olduğumu kabul ediyorum ve birini bekleyeceğim destek almak için diyor benim olayımda. Aslında her olay bu 5 evrenin de yaşamımızda geçtiğini bize gösteriyor. Yani bu 5 tane evreden geçerken dikkat edeceğimiz şey şu. Bir anda o duyguyla bir karar verip bir davranış sergilemek yerine o duyguların geçici olduğunu ve en nihayetinde kabullenme süreciyle birlikte o zamandaki zorluğu yönetebileceğimizi bilmek. Küçücük bir kilerde kalma hikayesi bana bunları anımsattı. Sizinle paylaşayım istedim. Size de faydası olur belki bir gün bir yerlerde.